31 Mart'tan sonra dövizin ne olacağıyla alakalı kimsenin bilgisi yok.
Kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor.
Aşağı düşmeyeceği kesin ama.
Ya yükseleceğini söylüyor herkes.
Aşağı düşmeyeceği kesin. Yani ben ekonomist değilim. Takip ediyorum sürekli ekonomistleri Türkiye'de. 40 diyorlar dolar için diyor.
Ya ya.
Dolar için.
Evet, dolar için.
Bizde sterlindir temel belirleyici unsur.
Doğru.
50. Kötü bir senaryo sunmak istemem. Ama bu bilim insanlarının ortaya koyduğu inşallah olmaz. Bilim insanlarının ortaya koyduğu veriler, öngörülerdir bunlar. Siz bunları öngörmüyor musunuz? Siz bunları okumuyor musunuz? Dolayısıyla temel tüketimin kar marjını belli süre sınırlandırmakla mükelleftir.
Çok önemli şeyler söylüyorsun ya.
Denetlemekle mükelleftir.
Evet. Evet.
İnsanları markete girebilecek kapasiteyi, yani alım gücünü koruyabilecek kapasiteyi yaratmakla mükelleftir.
Ya. Ya.
Aksi serbest piyasa ekonomisine bizi boğdurmaktır. Başka bir şey değil.
Ya. Ya. Çok doğru söylüyorsun.
Boğdurmaktır. Ne zaman bir şey söylesek, ne zaman bunu gündeme getirsek mesela bize kürsüden şöyle diyorlar. Serbest piyasa vardır. Biz ne yapalım? Bu ülkede serbest piyasa yoktur. Bu ülkede karma ekonomi vardır.
Hı.
Nedir karma ekonomi? Devlet olması gereken yerde sorumluluğu yüklenir ve piyasayı dengeler.
Hı.
Yani kooperatifleri vardır bu ülkenin. Ne bileyim ben, belli alanlarda yasal yetkileri vardır bu devletin. Bunları gerektiği yerde sosyal devlet anlamında eğer kullanmayacaksa devlete de gerek yoktur. Zaten şirketler kendi kar marjlarını, kendi piyasasını, kendi ortamını yaratır. Alan alsın, alamayan alamasın. Zaten alan alsın, alamayan alamasın. Güney Kıbrıs'tan gelen tüketici zaten piyasayı belirliyor.
Ya.
Kıbrıslı Türkler piyasayı belirleyen unsurlar değil.
Değil artık.
Hiçbir ülkede böyle de bir şey yoktur. O ülkenin esas yaşayanları düşünün. O piyasayı belirleyemez ve dışarıdan gelen tüketici piyasanın belirleyicisi oluyor.